Ne tarafa gidiyoruz?
Evet arkadaşlar. Battlefield üç Coop modus oynuyoruz.
Ulan abi helikopteri keşke bana vermeselerdi. İndirip tekrar değiştirsek mi?
Yok yok, kullan sen bakayım. Ee, Şükrü arkadaşımızla oynuyoruz. Ne yapıyorsun arkadaşım sen?
Ne tarafa gideceğiz onu pek... Aa, arkada şeyi takip edeceğiz, tamam.
Aynen, takip edin.
Şahin. Allah belanı cezanı vermesin.
Aha, düşürdün bizi lan. Ulan oyuna başlar başlamaz öldük.
<laughs> Bak sen kullan bunu, ben hani
Lanet olsun. Neyse. Ben kullanayım bakalım. Nasıl seçebiliyor muyuz ki? Ben kullanmak istiyorum şimdi misal. Olmuyor, sen başlıyorsun.
havaya kaldırmadan yer değiştiririz.
Olmuyor.
Ah sen kullanıyorsun bu sefer.
Ha, evet.
Oh.
Sen kullanmayı bilmiyor musun ya?
Benim kartı, benim grafiklerde sorun var şu an. Hani yerler şey, normal toprak gözüküyor ya sende.
Evet.
Bende her taraf siyah, böyle grafik hatası var. Hani
Ateş etmeyi biliyorsundur ama.
tam da ateş edilmiyor ki şu an.
Tamam, şu anda etmeyeceksin zaten.
İyi, sen benden güzel sürüyormuşsun.
Yok ya, o kadar da ben de beceremiyorum. <laughs> Ateş et lan.
Evet, adam sıçtım ağzınız. Oğlum her yer bende şey, yerler siyah ya grafik hatasından. Ekran kartının driverlarını güncelle dediler de en güzel driverlar var.
Dönüyoruz. Sen hangi taraftasın? Sağda mı solda mı?
Şu an ön, önündeyim. Arkaya bakamıyorum ki, boynum dönmüyor. <laughs> Düşüyoruz. Çakılacağız. Çakılmayacağız. Çakılabiliriz. Kurtulduk.
Burada e, ne yapmamız gerekiyor? He, şurayı patlatman gerek. Aha, düştük lan.
Hadi be. W'ye bas. Aban aban W'ye aban.
<laughs> Ateş et, ateş et.
Uçaklar var, helikopterler. Mortar var aşağıda. Mortar var.
Aynen.
Arkamızda.
<laughs>
Ah!
İyi kurtardım. Bir dakika, şu arkaya gidelim sonra. O rakip mi? Rakip helikopter mi onlar?
Bilmiyorum valla, üstünde bir şey isim yazmadığına göre parçala. Lan lan dön geri dön.
Lan.
Allah A'ya A'ya bal A'ya. Gökçün A'ya bak. Hayır.
Kaybettik mi lan?
Sa savaş alanının dışına çıktık.
Allah Allah. Ama tamam da yetiştik ya. Geri git gidebildik. Sen ateş etmeyi de bilmiyorsun oğlum ya.
Ya sıktık da sen şeye dön.
Şimdi gene sen kullanıyorsun kesin.
Ben kullanmayayım, olmasın.
Patlayacağız şimdi yine.
Ya sen kullanırsın büyük ihtimalle. Lan in lan.
Sen kullan.
İnilmiyor lan.
İnilmiyor. Sakin ol, sakin ol, ne yaptın? Ee, düştük tamam. Kurtaramazsın sen artık.
Dur bakalım, düzgün sürmeye çalışacağım.
Mouse'u çevirme, çevirme hiç. Sadece V A D ile oyna.
Aynen öyle, öyle ayarlıyorum şu an.
Evet.
Şimdi nerede bu?
Geçtik bile ya. Oo, çok uzattırdım.
Oh, bir dakika. Döndüreyim. Ya da döndüremeyeyim. Abicim iner misin bir aşağı?
Tamam, düştük. <laughs> Düştük, düştük.
<laughs>
Lan!
Öp çüş. Ulan lan. Bizi de
Çevir helikopter. Düşürdük. Düştük, düştük.
düşeceğiz düşeceğiz, sen sakin ol daha. Şimdi değil ama.
Tamam, kesin düşüyoruz şimdi.
Evet şu. Yol mortarlar nerede? Ben onları arıyorum on saattir.
Geç, geçtik. Arkanı dönmen gerekiyor gene.
Hı, tamam. Vur. Bak işte ben mouse elleyince böyle oluyor.
Öldük, öldük, öldük. Sen de vurabiliyorsun arkadaşım. Sen de Şükrücüğüm.
Tamam ben de vuruyorum da mouse'a dokunduğum an böyle çok değişik şeyler oluyor helikoptere.
<laughs> Çok değişik şeyler oluyor.
Önümüzdeki mortarı vur yeter sen.
Vuruyorum, vuruyorum, az kaldı. Öldü o.
Tamam. İkisi de gitti mi?
Yok, altımızdaki ha gitmiş.
Hayret lan. Çok üstün bir performans gösterdim. Kendimden beklemiyordum bunu.
Bitti mi şimdi bu görev?
Vallahi bilmiyorum, bizimkileri mi takip etsek anlamadım.
Sen şu anda durduğun yerde uçuyorsun. Nasıl?
Aşağıda adamlar var. İki tane adam var. Onları koruyacaksınız. Aşağıda adamlar var. Askerler var aşağıda.
Ha.
Aa, askerleri koruyacağız. Tara sen. Ben görmüyorum, siyah ya benim.
He, ben yanlış yeri tarıyordum lan.
Benim otlar siyah ya.
Aşağıda adamlar var.
Düşüyor lan.
Davut abi.
Evet.
Davut abi silah sağ tıkla. Kı kızılötesi geçer.
Biliyorum, biliyorum onu.
Oradan adamları görürsün, onları öldür. İki tane adam var, onu koruyacaksın.
Bir saniye.
Biliyorum.
Ben bunların arkasından sabit gidiyorum o zaman.
Aynen, sen öyle devam et, ben hallediyorum şimdi.
Dur şöyle bir çevireyim. Öyle biraz havaya kalkalım. Ağaç, ağaçlıklara girerim şimdi ben. F P S'de süreyim öyle de. Çatıdalar, çatıdalar. Diyeceğim de. Gidiyoruz, ölüyoruz, öleceğiz. Su deposuna çarparak ölürsek var ya. Rezilliğin danışkası olur herhalde. Vurmayın lan pezevenkler.
O vuruşlardan bir şey olmaz, sen devam et.
Acemi şoförüz zaten.
Düşürme lan bizi.
Ya jet olsaydı jet sürüyoruz da. Helikopter hiç kullanmadım ben.
Helikopter güzel ya.
Multiplayer'da falan hep jet sürüyorum ben.
Mahvettim orayı var ya.
Bir dakika dur dur. Helikopter bir düz mü duruyor şu an bakayım. Yamuk. Düzelttim.
Şu anda asker göremiyorum ya.
Alt
He, altımızdaymış. Dön arkanı dön.
sabit durup dönüyorum havada öyle.
Heh, tamam tamam böyle dur, böyle kal.
Tamam.
Tamam hallettim onu şimdi. Kal böyle.
Ağzınıza sıçıyorum liseliler.
Ağaçlara çarpma lan.
Yok patlama konusunda artık tamam. Hani çakılıp da patlamayız diyeceğim. Gidiyor uçak göt göt gidiyor. Fire Team Bravo. Vay anasını. R P G var lan, R P G'leri vur.
Aha bazukacı var. Ateş et, ateş et.
Allahu Ekber. Roket bitmiş.
Lan ateş edemedim.
Düşüyoruz. Hayır. Lan.
Lan!
Allah belanı versin.
Ulan sen helikopter uçamıyorsun ya.
F P S'yi aldım, ateş edecektim tam.
Bakalım. Ee, yirmi kişi öldürmüşüz.
Rezillik. Normale mi alsam? Normal canım.
Şimdi ben kullanıyorum değil mi? Gene baştan mı oynuyoruz şimdi orayı?
Bilmiyorum. Save almış.
Niye sen helikopterle kup açtın ki?
Yani aksiyon olur diye düşündüm. Tamam o sen kur-, kullanıyorsun, kurtulduk.
Yo, ben de o kadar iyi kullanamıyorum. Sen az önce gene iyi kurtardın.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Hani bende grafik hataları olmasa bak mesela. Şu an şu aş-, altımız var ya.
Evet.
Bende siyah gözüküyor. Kara halinde normal grafikler var.
E nasıl ateş edeceksin şimdi?
Şimdi şu an şeyler kapalı. Ateş edemiyorum hani hiçbir şekilde.
Yok yani az sonra göremezsin ki o zaman kimseyi.
Kızılötesi var ya.
Evet.
Öyle bakacağım, göreceğim artık. Şimdi
Dönüyorum bir dakika.
mortar falan olacaktı buralarda.
Evet şimdi çıkacak. Bizim helikopter arkada yavaş geldiği için.
Bayağı bir çok hani sen çok virajı çok şeyden alıyorsun ya.
Aynen.
A-
Altımızdalar değil mi?
Sen biraz açıldın, bayağı açıldın.
<laughs>
Bayağı hatta böyle virajı çok şeyden aldın sen.
Ama öyle alıyorum ki sen vurman için çok zamanın olsun. Solda solda.
Lan mermi bitti.
Sıçtım ağzına.
Tamam, altımızda şimdi askerler var.
Monitör de tam grafik hatası olan yer var ya.
Evet.
Tam o düzgün olan yere kurmuşlar.
Tamam dur o zaman ben dönüyorum. Ben hallederim.
Mouse kay tepeye çakılıyor, sıçtık. W'ye ban.
Yok yok sıçmadık, sakin ol. Sen göremiyorum dediğin için ben ateş etmeye çalıştım da olmadı. Bir dakika.
Vay anasını. Burada C'ye basınca çok güzel gözüküyor içeride.
Hallet hadi.
Bizim takım nerede lan?
Karşımızdalar, önümüzdeler.
Görüyorum bir dakika, şurada adamlar. Dur, üç tane de şurada olacak. Lan! Tamam ya.
Hallettin mi?
Yok önlerinde bir şey, gitsinler amına koyayım. Lan evin önünden çıkın. Tıpçıklar. Geberin lan. Mermi mermi. Arabayı patlat. İşte bu. Çatıdalar. Abicim tam zamanında döndürdün, görmen lazım adama tam vuracağım. Helikopter.
<laughs>
Şu arabayı patlatayım, bir işe yarasın. Mermi bol.
Çatılara bak. Dönüyorum.
Şuradaki su deposuna dikkat.
Karşıdaki çatıda. Vuramadım. Karşımıza ateş etsene lan.
Abi bir dakika, ben körüm. Büyük ihtimalle. Dur, uçağın burnunu bulamadım bir türlü ha. Ben yanlış tarafa bakıyormuşum, rahat ol. Öldürdüm. Yo, sen de iyice parçaladın ha.
Evet.
Lan lan gitti gitti. Hayır. Oh tamam.
<laughs> Bu helikopteri hiç sevmiyorum ben ya ama güzel oluyor kullanması.
Gördüm. Şurada kafirin biri olması lazım. Ay. Ha, R P G dur, R P G.
Altımızda bazukacı var. Dur bir dakika uzaklaşayım.
Sen genişten al yine.
Aynen. Tamam dönüyorum. Hallet bakayım. Sağda da var.
Biri git. Lan R P G'nin tekini buldum, öbür adamı vuramadım. Tamam, o da gitti. Şurada arabaların orada. İşte bu patladı, araba patladı. O şenliğe gel.
Altımızda, önümüzde. Bir dakika, beni arkadan alıyorum.
Sen dönerken aldım birini ya, rahat. Şimdi biz bu adamları şuradaki geçide götürmeye çalışıyoruz galiba. Tünel var ya.
Evet.
Oraya götüreceğiz büyük ihtimalle. Havadan destek veriyoruz. Parçala Behçet. Iıı, geldi kulağa.
Bazı helikopter kullanıcılar böyle durduğu yerde duruyorlar. Nasıl yapıyorlar acaba? Ortada tuttuğunda duruyor mu helikopter? Yo, hep ilerliyor.
Yani bu şey F P S'de nişangal var ya.
Evet.
Ortaya getir, alçal. Adamları ağaçların şey o
Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Bir dakika. Ha.
öyle S'ye çok çok gittin ha.
Tamam ya, bana bir şey bırakmamışsın sen yine. Ha şurada.
<laughs> Alçaktan mı kullanayım yoksa üstten mi? Hangisi daha iyi?
Alçaktan sabit kullanmaya çalış ama hani böyle çok alçalma, az önceki gibi su deposuna çarptım ben zaten. Dönerken bir de A'ya basarsan çok mutlu olurum.
<laughs> Ben fareyle dönüyorum.
Fareyle kullanıyorum diyorsun.
Evet.
W sol sağ sol.
Vallahi ben öylesine ateş ediyorum. Kimseyi görmüyorum.
Ben görüyorum. Dur dur vuracağım seni, dur dur çık. Lan. Öldü zaten. Tamam. Bizim alt taraftaki adamlar da vursun azıcık lan eve. Bütün işi biz yapıyoruz.
Aynen, hepsini biz mi vuracağız?
Allah.
Beceriksizler.
Ama bir dakika dur burada.
Bir şey çıktı.
Bu ne lan? B M P ne?
Tank tank.
Tank amık tank. Lan lan sabit tut, tanka vuracağız.
Sabit değil, onlar da bizi şey etti ama.
Vurdum bir kere. Aha M P yedi açıldı lan.
Bende bir şey açılmadı lan. Tankta şey var, e, sen söyle.
Abicim tanka doğru döner misin lütfen?
Onlar da bize şey atıyor oğlum. Bak.
Kilitlenmeye çalışıyorum bir dakika. Allah'ım. Patlattım tekini. Allah çok alçaldım.
Yo, alçalmaktan değil. Hani tanklar bize ateş ediyor şimdi.
Aynen aynen.
Kaçmam, kaçman gerek.
Açıktan al tekrar. Ah. O tank bizim adamlara giderse var ya hepsi.
Hadi lan.
Vur lan, merminin yüz yılda bir mermi değiştiriyor ya. Tutturdum bir tane. Değiştirsene kardeşim şu mermiyi. Vur garip vur, işte bu be o. Düşüyoruz. W aban.
<laughs> Düşmeyiz düşmeyiz, sakin ol. Evet. Askerlerimiz şu anda altımızda.
İkiye basınca ağır topa geçiyor. Tamam ya, temizlemişiz bayağı önlerini.
Tüm mahalleyi temizledik ya. Köyde asker kalmadı. Ben...
Aa, gidiyoruz. Allah Allah sen koru yarabbim.
<laughs> Dur ben gene.
R P G var arkada. Oha, uçan R P G lan.
Aynen.
O R P G bug'a mı girdi acaba? Yoksa helikopter mi?
Bilmiyorum, uçuyor.
Paraşütle iniyor pezevenk.
Düşür onu, indir.
Havadaki nesneyi vurmadı lan, öl öldürdüm ha.
Evet aynen öldü. Yere ya çakıldı.
Bir de çakılıyor gibi geliyor.
Altımızda mı?
Tanka attım, bombadan atayım mı adamlara?
<laughs>
Bayağı bir hoş olur.
Kanka biz Ankara'ya gidebiliriz.
Lan benzin, benzin mi alacağım mübarek?
Ne?
Ne yapacaksın oğlum Ankara'da sen?
Oğlum gezmeye gidiyorum.
Aç. Dön dön.
Canım sıkıldı.
Şurada bir yerde adam olacak ha.
Dedem hastalanmış, oraya gideceğiz.
Tamam sen koş git.
Ne kadar sürüyor burası ya?
Vallahi ben, ben de ilk defa oynuyorum.
Benim, ben de ilk defa oynuyorum.
Zaten bir tek kup ilk ilk görev var ya.
Evet.
Bir tek onu oynamıştım. Hani oyun oynama öyle işte. Ha bak böyle çok süper gidiyor ha, açıyı süper aldım. Adamların arkasından yavaşla yavaşla biraz. Bak şurada yine bir şeyler çıktı. Uçak savar mı lan onlar? Abi vurulduk. W öldür.
Vurulduk lan.
Hayır. Olamaz. Bas aban yamult. Olma. Düzelt. Uçağı düzelt. W'ye bas.
Basılı tutuyorum şu anda zaten.
Hayır.
Vurulduk lan. Vurulduk da öyle yamulduk. Ağaca mı takıldık?
Uçak savar.
Ne oldu ya?
Oh lan burada şey.
otuz dört kişi vurmuşsun.
Bak bak bak. Stat, statülerde şey. Oo bak burada oynadıkça silah açabiliyorsun.
Evet, burada silahlar açılıyor.
M P yedi açmışım az önce ben. Şimdi M otuz dokuz açmaya çalışıyorum. Olmazsa başka harita açayım mı?
Şey, sol taraftakini seç.
Tamam. Hard alıyorum bunu.
Operation.
Bu piyade olarak savaşıyorum bunda.
Evet evet. Aynen.
R P G ile falan sıkıyorum.
Evet, helikopter modun bölümünü tamamlayalım. Değil mi?
Fail üstüne fail ya.
Aynen.
Ya başka bir şey yap.
Bir dahaki hemen hemen bir dahaki bölüme başlarız.